Merhaba arkadaşlar, Kamile Karadayı İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eski 50 yıllık, belki de daha fazla bir modelim var. Onu sizin için çalışacağım. Sayılarını vermeye, anlatmaya çalışacağım. Altta zürafamı yaptım. Şimdi zürafama ipimizi sabitledim ve hemen yandaki zürafaya geçtim. Bir zürafa yaptım. Bunun içine geri dönüp bir zürafayla 3 kat üst üste çıkacağım. Sonra tekrar yandan geri ineceğim. Eski oyalarda bu şekilde dallı kayalar, dipler çok moda. Hep gördüklerim o şekilde. Şimdi bir zürafa üstüne bir düğüm daha. Aynı yere bir içine bir zürafa daha, yani bir düğüm daha atıp zürafa oluşturduk. Evet, tekrar aynı yere. Şimdi tekrar buraya bir zürafa daha. Şimdi burada yandan yaptığım gözlemelere batarak ineceğim. Yandan iniyorum. Ve çıktığım zürafanın dibine tekrar aynı yere indim. Böyle bir dalımız var. Bu aynı daldan öbür tarafta, kayanın öbür tarafında tekrar olacak. Başladığım zürafada bitirdim ve şimdi 6 tane yan yana zürafa yapıp 6, 5, 4, 3 diye eksilmeli bir çiçek dalımız var. 4, 5, 6. ve son ipimi başa alıp, yani ipi yatırıp bu sayımı 1'e kadar düşüreceğim. İpimi aldım başa ve devam ediyorum.
Bu oyayı gördüğümde renklerine aşık oldum. Ama ben siyah bezde çalışıyorum. Sonda da yazmanın orijinalini size göstereceğim. 50 yıllık bir krep. Ben sayımı 1'e düşürdüm. Geldim. Şimdi burada biri yaparken, son bir zürafayı yaparken biraz büyük yapacağız. Çünkü çiçeğimizi kayanın ucunda hazırlayacağız. Şimdi o büyük bıraktığım zürafanın içine aldım ipimi ve burada 5 zürafa yapıyorum. Aynı yerde 5 zürafa yapıp çiçeğimizin kök kısmını oluşturmaya çalışıyoruz. 2, 3, 4, 5. Şu şekilde hazır. 5 tane minik zürafam var. Şimdi oyamı bir şöyle bir çevirmem lazım. O beşliği boru haline getireceğiz. Yani baştaki ilk zürafamı batırarak yaptığım 5 zürafayı bir minik boru haline getireceğiz. Burada birleştiriyorum. Baştaki ile sondakini ve burada bütün gözlemelere, yaptığım bütün gözlemelere birer defa batarak bir tur dönüyorum. Boru oluşturmak için tekrar şöyle kıvırdım yaptığım zürafaları, oyayı çevirip bağladım baştaki ve sondakini.
Evet, çiçeğimin dip kısmı hazır şu anda. Yeşil ipimi keseceğim. Renkli ipimi geçiyorum. Aynı baştaki daldan diğer tarafa da yapacağız. Sayısı aynı yine. 3 kat üst üste tek zürafa içinde çıkıp, evet, onu da yaptım geldim ben. Şimdi renkli kısma geçelim. İlk önce 634 numara koyu mürdümümle, artık mürdüm fuşya arası bir renk. Gözlemelerden birisine ipimi sabitliyorum. Bir zürafa. Bu bir zürafayı iki zürafa yapıyoruz artırarak. İçinde başta ve sonda artırmamız olacak. O şekilde bu zürafamız 4'e çıkacak. Birden 2'ye 3 ve 4 yapacağız. İpi başa alarak, yani ipimi yatırarak yapıyorum aynı işlemi. Sık iğne. Tekrar artırdım başta. Ve sonda artırdım. Sayım 3 oldu şu anda. Birden 3'e çıktık. 4'ü yapalım. Eksiltmeye geçelim.
4 oldu. Şöyle minicik bir yaprağımız olacak. Bu 4'ü şimdi bir de bitirip geliyorum. Evet. Bir de bitirdim ipimi kesmeden. Şimdi yaptığım gözlemelere tek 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 düğümle bir kenardan aşağıya inerek burada uç kısımda bir pırpır oluşturarak önce evet, sonra diğerlerinde pırpır yok. Düz bir şekilde iniyoruz. Yandaki bütün gözlemelere zürafamızı geçiyoruz. İlk başta çıktığım zürafayı çıktığım gözlemeye de batıp en son zürafamı yapıp ipimi kesiyorum. Bu renkle işimiz bitti. Şimdilik bitti. İplerimizi temizledik. Evet. Şimdi açık renk ve pembe tonumla diğer yaprağıma geçeceğim. Hemen yandaki gözlemeye ipimi sabitleyip tekrar Yine aynı bir zürafadan çıkacağız. Başta ve sonda artırma yapacağız. Sayılar minik olduğu için tutmak da yapmak da zor. Evet, bir zürafamızı yapıyoruz. Ve yine başta sonda artırarak sayımızı çoğaltıyoruz. Sayımı 4 yaptım. Geldim. Şimdi burada diğer yapraktan farklı olarak bu 4 sayımı 2'ye böleceğiz. Üzerinde 2 1 2 1 şeklinde. Şimdi burada bir artırma, başta bir artırma yapıyorum. Hemen yandaki zürafaya da bir zürafa yapıyorum. Bu iki zürafamı geri dönüp bitiriyorum. 1'e düşüreceğim. İpimi geri aldım. 2 1 yapıyorum zürafamı burada. Evet. Burada başta bir tekrar pırpırımız var. Minik minik bir pırpır. Sonra yandaki gözlemelere iniyoruz. İpimizi kesmeden ipimizi yandan indirip şimdi diğer kalan iki gözlememize geçtik. İpimi oraya indirdim. Şimdi sonda bir artırma daha yaparak sayımı diğer taraftaki gibi eksilteceğim. Şimdi bir yaptık burada. Bize iki zürafa lazım. Burada sonda bir artırma daha yapıyoruz.
Şimdi aynı şekilde bu ikiyi sıfırlayacağız. Başta bir pırpır yapacağız. Son uçta, yani uç kısımda bir pırpırımız var. Minicik. Evet. Şimdi yine ipimi kesmeden yandaki bütün gözlemelerden batarak iniyorum. Dibe kadar yine çıktığım gözlemeye batarak bitireceğim. Şöyle ipimi kesmeden diğer çiçek yaprağını aynı renkle devam edebilirim. Yani diğer 5 gözlememiz vardı. Birine koyu renk yaptık. Diğer kalan 4 gözlememize aynı bu şekilde pembe çiçek yapacağız. Yani bu ipimi burada kesmeden diğer gözlemeye geçip diğer çiçek yapraklarımı yapmaya devam ediyorum. Aynı şekilde bir zürafadan çiçek yapraklarımızı tamamlıyoruz. Evet. Ben yaptım ve geldim. Çok cici minnoş. Şimdi burada bir dal yapmıştık çıkarken. İlk başlarken o dalın ucuna renkli pırpırlar koyalım. İstediğiniz renk. Ben pembesini kullandım. Orijinal yazmada da çiçek rengiyle pırpırlar zenginleştirilmiş ve çok güzel olmuş. 3 zürafa yan yana yapıyoruz. İpimizi keseceğiz.
Şimdi ilk yaptığım renkle 634 rengimle makasımın ucunda ipimi bir 10 tur dolayıp iğnemi sabitledim. İğnemi arada tuttum yani. İpimi üzerine makasın ucunda 10 tur dolayıp ipimin iğnemin altından geçirip üzerinden bir düğüm atıyorum. Şöyle. İpim, çiçek ortası yapıyoruz şu an. Bir çiçek tohumu yapıyoruz. Makasımla fazlalık ipimi keseyim. Makas ucunda hazırladığım tohumu çiçeğimin ortasına dikiyorum. Minik düğümlerle alttan kenardan gizleyerek bu şekilde çiçeğimizin ortasında sabitliyoruz. Ben düğümümü arkada sabitleyip ipimi keseceğim. Çiçeğimiz hazır. Ben iki tane çalıştım. Ara yolunu istediğiniz bir model yapabilirsiniz. Ben eski ara yolunu kullanmak istedim ama çok ağır bir örnek olacağı için normal günümüzde kullanılan sıradan bir ara yolla da çok ağır bir oya yapılabilir. Şu şekilde çiçeklerim hazır.
Güzelliğini ekrana yansıtamasam da çok cici. Evet, sonda orijinal yazmamı da göstereceğim demiştim. Orijinal rengim de böyle. 50 yıl önce bunu böyle hasipekle yapmışlar. Arayolu da çok güzel. Eski yazmalardan arayolları da çalışacağım yakın zamanda inşallah. Kolaylıklar diliyorum.